Arkadaşlar bugün sizlerle Baldi Passage oynayacağız. Burada bir çılgın hocamız var. Böyle yavaştan başlayalım. Ee, galiba yedi tane kitap bulacağız. Bir tane kapıdan kaçacağız. Size boş yapma.
Welcome to my school.
Karakterler vardı galiba. Neyse. Bu bize para vermesi gerekmiyor. Hiç bilmiyorum. Neyse. Direkt geçelim. Uy.
Now it's
Arkadaşlar bir de kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Nerede ki?
Answer the three
Hadi yanlış oldu. Eksi iki.
And you might. Great job.
üç.
That's right.
üç.
Problem two. Zero. Good one.
Ee, beş lira altı.
Great job.
Tamam çık, tamam çık.
That's right.
Çık. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar bir de.
You did Come here and get your prize.
Bu defteri Bu niye boş yapıyor? Neyse gidelim.
Quarter.
Para ver, para. Aha para. Bu da para. Ne kızı ya, orası bir çocuğu. Şuraya gidelim. Bir şey bize bir şey vermiyor mu ya şurada? Aha bu, bu ne?
Problem one.
Hmm, ben bilmiyorum. Dur, dört
Minus six equals.
Nerede? dört arkadaşlar, bok gibi yapmışlar ne diyorlar.
Good one. Problem three.
Kızı niye diyatane? Mını kızı diyatane? Mını kızı. Kaç. Pezevenk kocamız geliyor. Buradan zaten geliyor. Şuradan. Bir resmi. Koş koş koş. Neyse arkadaşlar çok koşma yok galiba. Ben koştuğumda şurada yeşil bir şey var. Burası boş galiba. Bu kapılar gireceğiz. Belki. Neyse yukarıda gördüğünüz gibi şöyle yeşil bir şey var. O koşmamız galiba. Evet. Anladığım kadar koşmamız. Bu niye dolmuyor? Karşımda bir şey mi var yoksa ağaç mı? İnşallah. O ne lan? Neyse. Nokia. Aha Nokia. Vallahi arkadaşlar galiba Nokia. Nokia var. İlk önce Nokia mı alalım? Neyse kapıyı Yiyoruz bir şey gelir. Siktir siktir siktir. Hayır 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 hayır. Lan yedi altı. Ee, on üç. Ee, nasıl? Neyse. otuz bir dur sil. Yani herkes bilir. Arkadaşlar bir dahakine altı yüz altmış altı yapacağım. Ee, sen aha üzgün bir şey işaret koymuştu. Aha telefon.
Koşmamız lazım. Niye almıyor, alamıyoruz? Allah Allah. Şak şak. Sanki karın götüne vuruyor ya. Şak arkadaşlar çıkıyor ses. Nak çekiyor öyle şlaks. Şlaks. Bunu arkadaşlar galiba paramızı atacağız. Bakalım burada bir şey yok. Arkadaşlar gelmeden önce biz şurada böyle dinlenelim. Ha, doluyor, hızlıca dönüyor. Hızlıca dönüyor. Arkadaşlar orası ekran niye dönüyor? Ana! Bizi sikti arkadaşlar ya. Dizi yapma lan ama. Arkadaşlar bir dahakine altı yüz altmış altı yazacağım. Siz de yorumlara yazarsınız e, abi.
Time for everybody. Very good one. Problem two.
Lan.
Zero.
Arkadaşlar eksi beş yazmayınca ne oluyor?
Minus. Good one.
Şimdi deneyeceğim.
Problem good one.
altı. Tersi geç. Wow, you X. Sen geçtin galiba diyor. Daha hadi bırak bizi.
You did great.
Orası.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Arkadaşlar burada gözü gördüğünüz gibi var. Şu an burada bir paramız var.
Problem one.
Neyse. Problem
Two. Minus. Great job.
üç tabii de.
That's right.
Arkadaşlar direkt üç yazıyorum üç
Problem two.
Orospu bilmiyorduk biz. Arkadaşlar altı yüz altmış altıyı direkt yazacağım. Ya abi hocam ben çok zekiyim. En zeki öğ- e, öğrenciniz benim. Neye kızıyorsunuz? Ben kuzi niye? Diyor. Her neyse. Arkadaşlar unuttum. Oradan gelecek galiba, hesapladım artık. Şu an bayağı bir gerimizde. Oradan gelse bok yeriz. Arkadaşlar galiba şu geriye bas. Bu ne lan? Arabadaki aynaya basıyoruz. Neyse. Orada gördüğünüz gibi önümüzde bir Nokia. Buradan geliyor mu yoksa? Neyse arkadaşlar en son burada görmüştük. Ne ne çok konuşuyor. Bu var orospusu nerede? Arkadaşlar şu araba aynasına basarsınız ya. Bakarsınız sonra şey olur. Koş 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 koş. Koş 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 koş. İpçi bir orospu var. Bizi inşallah tutmaz ha. Şuraya enerjimizi alalım. Arkadaşlar burada paramız var. Siktir git, siktir git, siktir git. Orospu çocuğu görüyorsun orada. Bizi yakalayacak.
Hadi orospu çocuğu. İp ip. Neyse orospu. Nasıl? Doğru yaptım. Bir, iki, üç. üç alana girsin, dört alana girsin. Alan dört alana girsin. Şimdi sekiz. İşte. İşte kullandım. Kullandım. Orospu çocuğu gelmez. Arkadaşlar ha oradanmış. Füze. Orospu füze. Hocam ben kullandım. Amına kızı diyor. Ya amına kızı. <laughs> Orospu. Makas. Makas. Anlamadım arkadaşlar. Makas ipi keser. Ee, kendime güveniyorum. Bitirmeye odaklandım.
Now it's time for everyone's favorite subject, math.
Ee, arkadaşlar bunda biraz ben yanlışlık yapmıştım.
Answer the three questions correctly, and you might get something.
Hemen yazayım.
Great job! That's right! Problem, you're doing fantastic.
Ee, sekiz diyor. beş, altı, sekiz, üç bende kaldı.
Problem, you're doing fantastic.
Harika diyorum. Oh, süpersin sen. Galiba you sen.
Great! Come here and get your prize.
Come here.
A shiny quarter.
Ben sana ona ama come here. Ayrıca teşekkür ederim.
Problem two plus, you got it.
Övüyor, biz onun anasını ama şey yapıyoruz. Arkadaşlar. Lan e, ondu galiba.
Problem two, seven. You're doing fantastic.
Arkadaşlar altı yüz altmış altı. Bizim o resmi çocuğu hocamız oradan geliyor. Şılak şılak soruyor. Neyse. Koş bir şerefsiz o şerefsiz yaklaştı. Yarısında bırakmıyorum. Arkana bakamam çünkü bu tuş var. He, orada bir piç var. İnşallah bana doğru gelmez derken beni gördüğü gibi yana gitti. Arkamda geliyor mu? Hayır. Ve öne bakayım da öyle sonra sonra öyle öyle. Ses mi geliyor? Ses geliyor. Arkadaşlar ses geliyor. Ha, ayakkabı. Aldım. Wow. Ee, sek, ee, unuttum. dokuz dokuz nerede? Ha. dokuz eksi sıfır. Nasıl orospu çocuğu? Arkadaşlar sana altı yüz altmış altı yapacağım.
Hadi hadi orospu orospu orospu. Aa ben koşa tıklamışım yanlışlıkla. Didit. Aa orada gel. Bedavadan içecek arkadaşlar. Ee, ha şuna soda var. Amına kodumun orospu çocuğu. Orospu. Koşa altıma sıçtım. Hadi bırak ben gideyim. Paşam. Ananı kaşa. İç iç. Rasis asiyesi orospu çocuğu. Koş zaten. Gene hemen doluyor. Ee, biz bilmiyoruz galiba. Bir, bir kalıyor da doğru. Eksi bir. Nasıl orospu? Ee, eksi üç, dört arkadaşlar. altı yüz altmış. Hadi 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 hadi. Basmıyorum. Ha. Bir illa mesela atacağım. İlla. Ayağım gö çocuğu almış götüne vurayım da şuna aksın. Çok koştuk, çok koştuk, çok koştuk.
I am coming, ready or not, here I come. Will you marry me?
Bırak bırak. Tamam bırak bırak. Bırak bırak. Bırak bırak. Bırak bırak. Bırak ananı sikerim bırak. İşte arkadaşlar iki yüz bile. La la.
Welcome to Baldi's Basic Education.
Hiç vakit geçmeden devam, devam edelim.
Oh,
Esselam kelleş kafa orospu yumurta kafalı piç.
My schoolhouse.
Piç. Orospu.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Aa, ıı, ıı.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Ya dur. Ya tamam üç. Eksi.
Problem one. Uh-huh. You got it.
Um, on bir.
Problem two. Eight plus two equals...
Dur. on muydu lan? He on.
I can't believe it. You're incredible.
Dok yedi.
Problem three. Two minus...
Ya hakikaten orospu çocuğu. Arkadaşlar o, o sayıyı doğru bile o ben. Ya verilir mi ya? Nerede bu? Neyse boşver. Lap. Oo ben bir salakım. Unuttum lan. Ee, heh tamam. Arkadaşlar altı yüz altmış bilmem ne hadi. Hadi bırak beni hadi. Hadi hadi. Hadi bırak beni sikecek hadi. Götürme sesleri çok yakında. Aa, Baldi hocam size hiç yakıştırıyor muyum? Orospu hocam. Kışlar hocam gelmeyin mi? Bir dakika gelmeyin hocam. Orada bir sen koşamazsın galiba. Selam müdür. Ben normal yürüyorum.
Baldi gördü, altına sıçtı, sikiri bitti. Arkadaşlar galiba durmam lazım. You neset. Galiba sen yoruldum anladığıma kadar. Arkadaşlar gidemem. Şuna mecbur da gideceğim. Ayakkabı ver. Giydim. altı artı bir. E, e, e. Nasıl? Neyse. Salla. Arkadaşlar zaten yanlış bildik. Hadi de gönder. Orospu bırak. Hocam gelsin şu mermi mi lan bu? üç. Şuraya kadar üç kitap. Hemen boş yapmaya gidelim. Kelloş kapan kafacığım. Hi, bu kızı niyeti yantane. Oh.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Ah.
You're doing fantastic.
Çipal.
I can't believe it. You're incredible.
Oh.
I can't believe it. You're incredible.
La kızı sana ya.
You did great. Come here and get your prize.
Come here, la kızı, come here.
A shiny quarter.
Arkadaşlar şimdi biz e, unuttum. Böyle şu parayı kullanamıyoruz. Buraya açan biliyor muyuz?
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Yok. Doors. Arkadaşlar diyor ki sen kitaptan bir şey yapana kadar unuttum. Kapı açılmıyor. Hadi bir de.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
No box. Box diyor. Orospu. Sana orospu. Sen diyorum yani evet. Bir resmi. Ah kaşar.
Problem one.
Problem beş orospu. Dur üç.
Got it.
Eksi üç.
Problem two.
<laughs> Orospu. Bak bunu siktim. Namlu arkadaşlar bunlar. Bu ses nereden geliyor ama? Oo bu çok yakın.
No running in the halls.
Seni gördün mü diyor.
Fifteen seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Allah belanı versin orospu. Aha. Buraya hiçbir şey mi yapamıyorum? Eee orospu. Ya bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamıyorum bundan. Yumurta kafana bırakıyor.
Welcome to my
Piç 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 piç.
Now it's time for everybody's favorite.
Altı.
You're doing Fantastic.
on üç.
Problem two.
üç
Good one.
beş.
Problem, I can't believe You're incredible.
Tamam hadi sileyim. Tamam. Bağırınca anca susuyor. Susuyor yani.
Great. Come here and get your prize.
Ver paramı kelloş kafacı. Kelloş kafanı siktiğimi piç.
Problem one.
Burada niye bir şey yapamıyorum?
Equals.
Sek.
You're doing fantastic.
E ben beni bilmiyorum.
Problem two.
Daha şimdi bırak bana gideyim. Gitmezsen seni sikerim. Tamam mı? Orospu. Arkadaşlar çok da bekletiyor ki şey yapsın diye. Ben bunu hemen kaçıp geliyorum arkadaşlar. Bir dakika niyet niyet ben bunu ya kitabı çözüyordum, tam geldim piç video tam başlatacaktım. Kelloş kafana amına koyayım piçi. Uçan elini kolunu amına koyduğumu. Amına koyayım. Bence altı mı kalıyordu ya? Altı. Sinirim bayağı bir bozdu. beş kalıyor bence.
Minus
iki. Arkadaşlar ben hazır olduğum için aa ben yanlış
Incredible.
yirmi beş hadi. Hadi hadi.
You did great. Come here and get your
Come here. Ah, sana bir sözüm var. Anana söyle come here. Kız bil.
You need to collect before you can use.
Sen oraya gidemezsin. Oraya gitmek için bir kitabı yanlış yapman lazım. Öyle açabilirsin kapıyı. Ben üç.
Great job.
Sigir şimdi. Orospu çocuğu. Bizim arkadaşlar bunu kaç saattir böyle hep hep böyle yapacağız. Hep böyle yapacağız. Bir, bir tane Aa! Orospu çocuğu. Orospu. Galiba kalp diyor arkadaşlar. Ya bunda bir şey anlamadım. O zaman eksi sıfır. E yok. E, o zaman arkadaşlar bir yazacağız. Neden bize arkadaşlar hepsini yanlış yapacağız. Doğru yapmayacağım. Çünkü bir tanesini yanlış yaptım. Hep, hepsini yanlış. Ya hadi bırak beni gideyim. Ya hak.
No running in the hall.
dokuz yedi ya.
thirty seconds. Detention for you.
Ee, bir.
When will you learn?
İnşallah ben burada tutup sikmez. Sikme beni. Orospu. <laughs> Ya.
Bir dakika. Lan buraya gideceğim ha ha. Vaa!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Hey selam müdür. Orospu gitme gitme. Gitsene piç. Orospu. Aha makas. İlk öncelikle bunu yapacağım. İlk aldım. Arkadaşlar direkt basacağım sana. Daha hadi bırak bırak. Tamam bırak bırak. Tamam bırak bırak beni bırak. Makası alamıyorum. Aldım. Makas bende kalsın. Aa soluyamadım. Orospu çocuğu. Üç kitap şey yaptım diyor. Arkadaşlar artık sinirlenmem. Çünkü hep böyle aynı son. Hep aynı dayak. Kanalıma da video beğenmeyi görüşürüz. Bye bye.